Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tan 4 oynayacağız. Ama tabii ki de 4 kişi oynayacağız. Şuna girelim bakalım. Ananı satayım, 2 kişiymiş. <coughs> Arkadaşlar burada 4 kişiyiz. Bir kişiyle oynuyoruz.
Ben gelemeyeceğim tabii.
Arkadaşlar ben 60. kapıya kadar gelmiştim bir kere.
Evet, ben de bir keresinde doğrusu geçemediğimi S2 geçtim. İlk defa geçtim abi ya.
C2 geçemem. Evet, ben ölüp C2 o geçtim.
Ay anne.
Selam kardeşim. Benim ismim
Bunlar Türk mü?
Mustafa Kemal Atatürk, yani seni dövebilirim. O yüzden biraz sakin olur musun? Yani hayırdır?
Oğlum bunlar
Gel seninle de öpüşem.
Oğlum bunlar kolu kırık.
Bunun kolu yok. Şöyle bir şeyler yazak. Evet, ne istediniz? Kapıyı açtınız mı lan? Şero var.
Ama bazen bütün her şey atlayıp geçiyor.
Arkadaşlar çok kısa bir video olacak. O yüzden korkma sönmez yapacağım. Hadi anahtarsız kutu. Ananı satayım. Yes yes. Nerede aldınız ak? Kaç 8. Sana pıs dedi. Bana değil.
Sana.
Yok lan, karanlık odaya girmedik. Abi neden siktir olup gidiyorsunuz?
Gerçekten sana geldi.
Ya Bu odadan sonra belki rush gelebilir.
Yar. Bir şey daha dedi.
Evet, bakın üstünde hiçbir şey yok. Aha bir şey geliyor. Buradan beni görmez inşallah. O görmedi şerefsiz. Abi sizin yüzünden alıyordum mallar.
Bir kişi gitti.
Yok gitmedi. Orası sadece önüne böyle bakarak geçiyor. Öyle almış gibi böyle hallere girip bakmıyor.
Yemin ederim arkanda bir şey vardı çemeneklerin orada.
Yok.
Vardı gerçekten.
Hayır o şey. Ara sıra böyle botlar oluşuyor. Aha bu ama.
Ödümü
Ben de altıma sıçtım. Sıçtık. Kaç ki göremiyor. Ananı
Ödümü koptu adam.
19'muş. Kaç amına. Aç lan kapıyı. Yine mi çakmak? Abi hayvan gibi karıştırmamız yok. Götümü sıcaktı şu. Bak karanlık odalara girince görüyorum anasını satayım. Abi yine mi karanlık oda? Lan neden açılmıyor? Abi bulmuşlar. Bir de gidiyorlar anasını satayım.
O sesi duymasaydım. Harbi gidiyorduk. Göz mü darmış? Alo, gelen yok mu? Nasıl çok? <laughs> Hangi kapı boku yedik? Karşıya giden gitsin, ben gitmem. Bak abi, aşağıdaki kapıysa. Ana burası birisi yemiş. Ana orayı yedi ya. Öldü. Ananı. Allah belanı verir. Gelin lan. Birlikler. Abi neredesiniz? Abi gelir misin? Bak şurada kocaman ananı satayım, ona bıçak mı?
Yok yok.
Aha. Korkmayın kardeşler.
Küçük kafa gelecek.
Küçük kafa değil. Bizim Süleyman gelecek. Siz gidin, biz burada durak, gel. Gel oğlum. Oğlum öpüşüyorum da. Özür dilerim. Abi kör oldum. Nasıl lan? Yakalaması imkansız değil mi? Nasıl yakaladı? Arkadaşlar nasıl yakalayabilirdi?
Yükleniyor. Bir küfür edesim.
Ananı.
Epilepsi.
Abi glitch yedim. Glitch yiyebilir.
Arkanda bir şey var. Bak. Şurada.
Açın kapıyı. O şurada götürse. Hey boy.
Bir fena yaşadım değil mi?
Var ya çok moralim bozuldu. O kadar da ilerledim ya. Arkadaşlar yakında Emir'le videolarımız gelecek. Bir tane canlı yayın. Yani canlı yayın açmadık da öyle uzun, çok uzun bir video ekledik.
Al.
Onu Emir'le izlerseniz çok iyi, çok sevinirim. O da çok güzel video. Sus aç. İyi bakayım. Bu ne lan? Ananı sikeyim çarptım. Ben şuraya sabah yapma oğlum. Bana sana pis geliyor ya. Bana sıkıç geliyor sana. Kör oldum. Seni parlatacağım. Bir şey geliyor. Ananı sikeyim.
Ne küfür ediyorsun?
Yok lan bu kapıda gelmiyor. Evet. Abi hadi. Şansım oldu gitsin be ya.
Oh my gosh!
Sus lan.
Arkadaşlar size anime sesi yapayım mı?
Ay yapma yapma. Telif yiyoruz.
Nasıl telif?
Telif yiyoruz. Aha geliyor bir şey. Gel lan.
Aha geliyor. Bir de hayvan gibi geliyor ya.
Aha, kafası sandalyeye çarptı. Mamma Mia geldi, Mamma Mia.
Abi mum bize çok lazım olacak. Son yerde.
Niye? Ha, mavi şey yanıyor değil mi?
Evet.
Oğlum o gerçek değil.
Oğlum o gerçek oğlum.
Bak kapıya gidiyor hemen.
Kullanıyorlar. Ay bir mod çıkarsa var ya.
Ama
Bu maymunu açmış oluyor. Abicim hepsini ben yaptım yani.
bu da. Uy, çakmak.
Bir şey mi geliyor?
Yok gelmiyor. Anan geliyor. Bir şey geliyor.
Ay gelmiyor.
Gerçekmiş değil mi?
Ara sıra halt da olabiliyor bu arada Niko.
Bir daha yaksam mı mumu?
Aha ananı sikeyim ne ara?
Küfür ettim.
Sus oğlum.
Esselamu Aleyküm. Ben Mustafa Kemal Atatürk. Beni bok sanmayın. Beni cik sandınız. Değil mi kardeşim? Abi neden oraya ben hep takılıyorum ya. Orada altıma sıçıyorum. Ananı sikeyim. Tam izle şu malı.
Geçti.
Abi sen de speedrun falan yapılmaz ya. Ben lobiye dönüyorum direkt. Splash boyunu güzel yapmış. Siktir neden söylüyorum.
Sen olmazdın, ne oldu öyle?
Arkadaşlar 50. Kapıyı bitiresiye kadar <coughs> 50. kapıyı bitiresiye kadar 50. kapıyı bitirirsem ben adamım. Buna ha böyle bir şeymiş. Buna ha bu olmuş. Buna buymuş. Abi ben glitch'e yakalandım anasını satayım. Jack de gelmedi bana.
Rich.
Paul Sakar ne yazıyorsun o zaman? Abi ben de giren girsin. Ya abi sen neden hoş geldin yazıyor. Bak. Abi o dostluk sistemi geldi birisi.
Çok mu iyi oynuyor?
Ya çok kötü oynuyor. Siz nasılsınız? Asal siz iyisiniz, tamam size gireyim bari.
Ben bunu gördüm. Gördük bunu değil mi?
Okuyayım amına. Şimdi herkese soru açacağım.
Herkese server mı açtın?
Hayır. Şey atıyorum. Oha dostlar ne çok kişi var anasını satayım. Ay.
Doğrusu herkes aşk.
Harbi lan. Aynı benim.
Oha saat aynı saat. 22 22.
Ne alaka oğlum, saat aynı saatte. Oo. Bir aldık arkadaşlar ben.
Azeri baba selam.
Katılan.
Abi lütfen sen gel bak. Allah'ım. Şu tipe bak. Şu mal tipe bak.
Adam senden daha iyi tipi var. Bir de adam adam.
Adam adam.
Çünkü benim karakterimi seçmiş.
Aga o kız gelemedi, internet kötü.
O kız bayağı mı iyi oynuyordu? Ben bir keresinde okulda jandarmayı aradım.
Abi çıksam mı acaba ya?
Nereden?
Bu sefer 50. kapıya kadar ölürsem şerefsizim.
Öldü. Çok komik oldu. Vitamin için çok sağlıklı.
Abi yakında doğursa RTG diye bir oyun şey lan, nasıl biz 7'ye giriyoruz? RTG diye bir şey eklenecekmiş. Arkadaşlar.
Mahmut Kemal Mahmut.
RTG benim önüme çıktı. Nasıl oldu hiç bilmiyorum. Bence o eklerler. Ama o kadar nadir oluyor ki. Abi halt çıkarsa benim 100 halt çıkarsa benim %100 %100 mü? Ya söyleyemiyorum şunu.
Mahmut abi.
%100 mental sağlığı.
Mahmut abi.
Yaptı yaptı. Hayatta kaş.
Allah
Allah ya. Sus.
Hı. Ya vurma.
Ananı satayım, ne oluyor?
Adam suyu dışarıda.
Motor öyle bir hızlı geçtik. Şerefsiz. Evet abi, şerefsiz.
Çabuk kaç.
Ne oldu? Ne oldu? Kapatmış.
Şunu diyor.
Biraz senin Allah belanı versin. Ananı satayım, biz nereden? Ananı satayım, ne oluyor? Abi arkadaşlar ben burada video kesiyorum. Anasını satayım, ne oluyor?